Pomeranian ırkı normal şartlarda çok fazla evde yalnız kaldığında havlayan bir ırk değil aslına bakarsanız. Ee, yani havlamayı daha çok insanlara olan tepkilerde, kapı çalmalarda yapıyor. Fakat e, özellikle sahibiyle çok uzun süreler birlikte vakit geçiren, e, sürekli sahibinin bir yere giderken yanında beraber götürdüğü, yani sahibiyle geçirdiği vaktin çok fazla olan Pomeranianlarda bazen böyle bir soruna rastlanabiliyor. Evde yalnız bıraktığında sahibi e, köpek havlıyor ve tabii ki bir apartman dairesi ise etraftan komşular da bundan rahatsızlık duyabiliyor. E, bunun çözümü de şöyle: özellikle köpeğimiz ilk eve geldiğinde mutlak surette köpeğimizi belirli saatlerde yalnız bırakmamız gerekiyor. Ee, bunu yapamıyorsak bile evde bir odaya e, kapatıp yanına gitmeden özellikle o odada bir saat, iki saat e, yalnız kalıp oradaki havlama ve ağlama durumunu kontrol etmek gerekiyor. Eğer havlıyorsa veya ağlıyorsa yapılan en büyük hata şu: e, yanına gidip de o havlamayı kesmek maksatlı veya işte ağlıyor yanına gideyim teselli edeyim maksatlı yanına gitmek yapılan en büyük hata. Hiçbir şart altında yanına gidip de e, kucağımıza almıyoruz. Özellikle havlıyorsa ve ağlıyorsa onu yalnız bırakmamız gerekiyor. Kendiliğinden susması gerekiyor. Ha, e, oldu ki çok fazla Pomeranian'ımız çok fazla bağırmaya ve gerçekten e, bize komşulardan şikayet getirecek noktaya gelmeye başladı. O zaman da yanına gidip sert bir sesle uyarıyoruz, hayır diye. Daha önce tuvalet eğitiminde de yaptığımız gibi sert bir sesle uyararak yaptığı şeyin doğru olmadığını ona anlatıyoruz. Bu şekilde de Pomeranian'ımız bizim dışımızda yalnız kalmaya alışmış oluyor. Bunları, bu tarz çalışmaları ne kadar erken yaşta yapmaya başlarsak sonucunu da o kadar e, iyi bir şekilde ve hızlı bir şekilde alırız. Ne kadar geç yapmaya başlarsak sonuca ulaşmamız da o kadar zorlaşır.